Cumhuriyet Halk Partisi aday adayı Süleyman Uyar Beyefendi'ye şahsım ve yönetim kurulu adına hoş geldiniz diyorum.
Daha önce ilçe başkanlığım döneminden de bilirsiniz. İskenderun C H P'ye yıllardır hizmetim var. Bu hizmet bin dokuz yüz yetmiş yedide başladı. O zaman Avukat Tekin Yurtman başkanlığında ilçe yönetiminde çalıştım. Daha sonra Avukat Ali Galis Sıkar yönetiminde yine ilçe yöneticiliği yaptım. bin dokuz yüz seksende on iki Eylül darbesiyle beraber biliyorsunuz partiler kapatıldı. Biz de bir müddet kenarda oturduk. Partiler tekrar açılmasıyla birlikte seksen altı yılında eski milletvekilimiz Sayın Sabri İnce ile beraber ilçe yönetiminde bulundum. İlçe sekreteriydim. Sabri Bey milletvekili adayı olduğunda da yerine ben geldim. bin dokuz yüz seksen yedi seçimlerinde İskenderun ilçe başkanlığı yapmıştım. Daha sonraları e, belediye bir dönem belediye meclis üyeliği, bir dönem il yöneticiliği, bir dönemde il disiplin kurulu üyeliği yaptım. iki bin on iki yılında da tekrar İskenderun ilçe başkanlığını e, icra ettim. Bu da e, yirmi beş Aralık'a kadar sürdü. yirmi beş Aralık'ta genel merkezimizden e, gelen genelgeyle yöneticilerin istifası istendi, aday adayları olacak kişilerin. Biz de tabii genelgeye uyduk ve istifa ettik. O, o günden beri de aday adaylığı ön çalışması yapıyorum. Bütün Hatay'ı da gezip dolaştıktan sonra e, seçmenlerin, vatandaşlarımın, partilerimin e, olurunu eğer alabilirsem de kesin aday olmayı düşünüyorum. Hayırlısı. Nasılsınız? Sağ olun.